Herkese merhabalar, ben Oktay Mercan ve bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Fark edeceğiniz üzere farklı bir e, ortamdayım. Linux'tayım ve Linux'ta e, Manjaro Linux dağıtımını kullanıyorum. Biliyorsunuz Linux bir çekirdek kendisi. E, Linux'un üstüne işte böyle çeşitli masaüstü ortamları ve e, araçlar ekleyerek masaüstü dağıtımları, e, Linux dağıtımları e, oluşturuluyor. E, onlardan bir tanesindeyim dediğim gibi ve GNOME masaüstü ortamını kullanıyorum. E, GNOME masaüstü ortamında arkadaşlar eklentilere izin veriyor. Bugün bundan bahsedeceğim. E, extensions ya da eklentiler, siz Türkçe kullanıyorsunuz muhtemelen öyledir. E, eklentilere izin veriyor ve bu eklentileri buradan e, yönetebiliyorsunuz. Bu extensions uygulaması arkadaşlar e, bir eklenti yönetim kısmı, yani bir eklenti mağazası değil. Yani buradan işte eklentiler arayıp indiremiyorsunuz. Buradan sadece hali hazırda yüklediğiniz e, eklentileri yönetiyorsunuz. İşte açmayı, kapamayı yapıyorsunuz buradan. İşte ne bileyim ayarlarına falan girip buradan ince ayarlar çekebilirsiniz. Onun yanında işte kaldırabilirsiniz ya da işte internet sitesi varsa ya da genelde GitHub sayfasını yönetiyor, yöneltiyor. Oraya gidebilirsiniz. Kabaca bu işe yarıyor. Ee, bunun yanında arkadaşlar şimdi extensionları bu GNOME'a nasıl yükleyeceğiz? Bu soru aklınıza geliyor. Ee, bunu da şöyle açıklayayım arkadaşlar. Tarayıcı üzerinden yapılıyor bu işlem. Ee, burada extensions nokta gnome nokta org diye bir site var arkadaşlar. Buraya gidiyorsunuz. Buradan istediğiniz extension'ı arayıp yükleyebiliyorsunuz. Ancak burada şöyle bir durum var. Malum bu e, tarayıcı ve tarayıcı ile sistem arasında bir iletişim ve e, köprü görevi gören birkaç bir şey kurmanız gerekiyor. Zaten şu yukarıda da e, bunun uyarısını veriyor. İşte GNOME çekirdek eklentisini yüklemeniz gerekiyor diye. Şuraya tıkladığınız zaman sizi otomatik olarak götürecektir. Ya da direkt GNOME kabuk tümleşimi, GNOME Shell Extension diye de aratırsanız mağazalardan e, bulabilirsiniz tarayıcınızın. Firefox'ta da vardır bu. E, işte Chromium bazlı olan e, şeylerde de var. Onu söyleyeyim. Buradan bunu yükledikten sonra arkadaşlar geriye e, sistemimize de bununla bir iletişim kurması için bir e, ek e, şey kurmamız gerekiyor. Ben Manjaro Linux kullanıyorum şu anda ve Manjaro Linux Arch Linux tabanlı olduğu için buradan bunun komutunu e, giriyorum arkadaşlar. Bunu kopyalayıp ta, e, konsolunuza, terminalinize bunu yapıştırıyorsunuz. Bunu yapıştırdıktan sonra tabii ki bunu sudo e, yetkileriyle, super user yetkileriyle yapmanız gerekiyor.
Şifrenizi giriyorsunuz ve yükleyip daha sonrasında işlem bu kadar arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra ben şimdi uzatmamak için o kadar şey yapıyorum. Ee, bunu yükledikten sonra artık bu extensions nokta gnome nokta org'dan arayıp herhangi bir tane extension şöyle bulup e, bunu buradan yükle dediğiniz zaman e, size uyarı verecek, işte GNOME Browser konnektörü açayım mı diye. E, bunu her zaman izin ver diyebilirsiniz bu site için. E, bunu dedikten sonra bu sefer de e, sisteminiz uyarı veriyor. E, böyle bir extension yükleyelim mi diye e, soruyor. Siz de yükleyin dediğiniz zaman otomatik olarak bu yükleniyor ve burada göreceğiniz üzere e, Apps menüye geliyor. E, burada Apps menü olarak burada ekstra bir şey çıkarıyor. E, menü çıkartıyor. Windows'un e, o kısmı gibi. E, her neyse ben şimdi bunu kullanmayacağım için bunu sadece bir gösterme amaçlı kurmuştum. Şimdi buradan da bir de kaldırayım. E, bu şekilde e, canlı olarak bir örnekte yapmış olayım böyle. E, bu şekilde. E, bu şekilde arkadaşlar e, GNOME arayüzüne eklenti kurabiliyorsunuz. Dediğim gibi diğer tarayıcılarda da aynı e, GNOME eklentisini kuruyorsunuz. Uygulama mağazasına gittiğiniz zaman ya da direkt zaten e, tarayıcınızdan açtığınız zaman şuraya tıkladığınızda sizi otomatik olarak götürecektir bu eklentiye, tarayıcınız için olan eklentiyi. Sisteminiz için olan eklenti için de dediğim gibi e, burada göreceğiniz bu komutları girmeniz gerekiyor. Debian e, tabanlıysa, e, o tarzdaysa e, şey zaten GNOME Browser Connector diye bir uygulama arkadaşlar. Hani muhtemelen hepsinde aynı. Tüm şeylerde direkt yüklerken bu şekilde yazsanız otomatik olarak gelir. Ee, Şöyle de tekrardan göstereyim. Bu şekildeydi. Ee, ben daha fazla uzatmadan bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, bir başka videoda daha görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.